Merhaba canlarım, hepiniz Burcu Hoca ile B A P'ın seçtikleri dersine hoş geldiniz. Bugün Koza Karaca Maxnet kitabımızdan ortak bölenler ve ortak katlar testinin sorularıyla yine karşınızdayım. Haydi bakalım bugün ne gibi sorular çözeceğim, hep birlikte başlayalım. Şimdi sayfa yirmi yedide ikinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda bir kenarı ortak olan iki dikdörtgenin birleşimi ile oluşan şekil ve bu dikdörtgenlerin alanı verilmiştir. Bu iki dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden bir doğal sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu şeklin santimetre cinsinden çevre uzunluğu olamaz diyor. Şimdi biliyorsunuz ben soruları bazen okurken aralarda girmek zorunda kalıyorum. Hani onunla ilgili yorum yapıyorum. Tabii ben bu yorumları sizlerin soruya bakış açınızda daha farklı yapabilmek için yapıyorum. Yoksa hızlı hızlı ben de çözüp geçebilirim. Ama biraz da yorum yapmayı sevdirmek, nasıl yorum yapılır onları gösterebilmek için. Şimdi mesela şurada bir cümle var. Bu iki dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden bir doğal sayıdır cümlesi bana şunu anlatıyor. Diyor ki siz diyor bu kenara diyor sayı verdiğiniz zaman tam sayı olacak diyor. Ama fark ettiniz mi bilmiyorum. Şimdi buraya yazacağım öyle bir sayı olmalı ki hem on ikinin hem de on sekizin mutlaka çarpanlarından yani bölenlerinden olmak zorunda. O zaman ben dikdörtgenin kısa kenarına yani buraya hangi sayıları yazabilirim? Mesela işte burada ortak bölenler devreye giriyor mu? Giriyor. Şimdi mesela ikisi de bire bölünüyor mu? Evet. O zaman yazabilirim. on iki ile on sekiz ikiye bölünüyorlar. Kısa kenara iki verebilirim. Sonra ikisi üçe bölünüyor, verebilirim. altıya bölünüyor, verebilirim. Şimdi buradan izninizle ben oluşacak şekilleri yine dediğim gibi hani hızlı hızlı anlatmak yerine tabii burada siz işi hızlandıracaksınız. Ben bir tanesini şekille göstereceğim, tamam mı? Mesela şu kısa kenarına bir dediğim zaman buraya kaç gelmeli alanın on iki olması için? on iki. Buraya kaç gelmeli? on sekiz. Peki bana diyor ki yine bir dikdörtgen oluşuyor diyor. Sarı ile maviyi birleştirdiğimizde doğru. Peki bu şekil çevresi kaç oldu? Ne yapıyorduk çevreyi bulurken? Kısa ve uzun kenarı topluyorduk. iki ile çarpıyorduk. Peki on iki, on sekiz daha otuz. bir daha otuz bir. otuz bir çarpı ikiden bakalım altmış iki oldu. O zaman D şıkkı oldu mu? Oldu. Peki biri yaptık. Şimdi aynı şekilde artık şöyle yapalım. Kısa kenarımıza iki verdiğimiz zaman alanın on iki olabilmesi için buraya altı, buradaki alanın on sekiz olabilmesi için dokuz gelecek. Peki şekil böyle olursa çevreyi bulalım. Kısa ile uzun kenarı topluyorum. Uzunda on beş var, kısada iki var. O zaman on yedi çarpı ikiden otuz dört. Bakıyorum şıkta yok. O halde sırada kim var? üç var. Şimdi kısa kenarımıza üç santimetreyi yazıyoruz. Buranın alanının on iki olması için ben buraya dört yazarım.
on sekiz olması için altı yazarım. Şu an uzun kenarım on, kısa kenarım üç oldu mu? Oldu. Peki bunun çevresini bulalım. Uzunla kısayı topladım on üç. iki ile çarparsam iki çarpı on üçten vallahi yirmi altıda oldu mu? Oldu. Harika gidiyoruz. O zaman şimdi bir de altımızı koyalım, deneyelim. Kısa kenara altı yazdığımız zaman buranın alanının on iki olması için iki, buranın da on sekiz olması için üç gelir. Tabii bu defa bu taraf uzun oldu olabilir. Hani illa bu kısa kenar diye bir yorum da yapmak aslında doğru değil. Peki bunun çevresi beş altı daha on bir, iki çarpı on birden yirmi iki. İşte yirmi iki de oldu. O halde C şıkkı otuz altı olamaz çocuklar. Bakın ne kadar güzel bir soru. Yani deneyerek sadece çarpma işlemiyle yaptığımız bir soru. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdi sayfa yirmi yedide dördüncü soru. Yine bir tablo var karşımızda. Birden bakıyorum iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye kırk dokuza kadar doğal sayıların yazılı olduğu bir kart verilmiştir. Sefa bu kartta dört ve dördün katı olan sayıların yazılı olduğu kareleri sarıya, altı ve altılı katı olan sayıların yazılı olduğu kareleri kırmızıya boyuyor. Sarı boyalı kareler kırmızıya boyandığında turuncu renk alıyor. Buna göre son durumdaki turuncu renkli kare sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Aslında bildiğiniz bir bulmaca gibi. Ama ürkütür mü? Yani işte ben size bunu da söylemeye ve anlatmaya çalışıyorum. Ya bir soruya şans verin, bir okuyun değil mi? İçerisinde ne söylüyor? Başlayalım o zaman. Şimdi dört ve dördün katı olan sayıları sarıya boyayalım. E bizim önümüzde kutu olunca aslında iş daha zevkli ve eğlenceli oluyor. Ben tabii boyamakla zaman kaybetmek yerine sarıyla daire için alıyorum, tamam mı? Şimdi dördün katı, katları nasıl buluyorduk? iki ile çarpıyorduk, üç ile çarpıyorduk. Hatta sonra size bir taktik vermiştim. Onu tekrar söylemek ve gündeme getirmek istiyorum. Dördün katları aslında dörder ritmik saymadır. Yani bunun üzerine dört ekleye ekleye de bulabiliyoruz demiştim. Bunu katlarda yapabiliriz, tamam mı? O zaman dört ekledim sekiz, dört ekledim on iki, dört ekledim on altı, dört ekledim yirmi, dört ekledim yirmi dört, dört ekle yirmi sekiz, dört ekledim otuz iki, dört ekledim otuz altı, dört ekledim kırk, dört ekledim kırk dört, dört ekledim kırk sekiz. Peki ne yaptım? Sarıya boyadım. Kimi? Dördün katlarını. Şimdi altı ve altının katlarını kırmızıya boyuyoruz. Hadi bakalım bu defa altıdan başlayıp altışar ritmik sayacağız. Kırmızıya boyuyorum. altı. altı ekledim. Bakın on iki.
Şu anda görüldü değil mi? Yani turuncu olduğu belli oluyor. Peki on ikiye altı ekledim. on sekiz, altı ekledim. yirmi dört, altı ekledim. otuz, altı ekledim. otuz altı, altı ekledim. kırk iki, altı ekledim. kırk sekiz. O halde turuncu renk alanlar kim oldu? Bakın şurada şurası var. Zaten sarı ile kırmızının üst üste geldiği sayıları yazarsam bir on iki var. Şurada yirmi dört var. Bir otuz altım var. Bir de kırk sekizim var. O halde kaç tane oluyor? dört tane. Yani cevabımız A şıkkı. Tatlı, güzel, basit bir soru. Geldik sayfa yirmi yedide beşinci sorumuza. Bir manav bulaşıcı bir hastalık nedeniyle müşterilerin ürünlere temas etmemelerini sağlamak için ürünleri paketleyerek satmaktadır. Meyve toptancısından bir kasa elma alan manav, elmaların tamamını aşağıdaki gibi altışarlı ya da sekizerli paketleyebilmektedir. Şimdi bu ne demek? E, altışarlı ya da sekizerli paketleyebiliyorsa bunun kasasındaki elma sayısı demek ki hem altıya bölünüyor hem de sekize bölünüyor. Yani ortak katı oluyor. Buna göre kasada bulunan elma sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada o kadar çok yöntem var ki ister altı ile sekizin ortak katlarıyla bulup oradan yapabilirsiniz. Ya da ya da ben size çok güzel bir yöntem göstereceğim. Yine farklı ve şıklardan gidilecek bir yöntem. Madem altışarlı ve sekizerli paketliyorsa o zaman ben şıklardan giderim. altı ve sekize bölünen hangisi ise cevabımız o olur mu? Aynen o olur. Ama ikisine de bölünmek zorunda. Zaten yüz yirmi altıya tam bölünür. yirmi kere vardır. Kalan sıfırdır. Hiç uğraşmayalım. sekize bölelim. bir kere var sekiz, kırk. Vallahi tam bölündü mü? Bu da bölündü. İşte cevap bakın yüz yirmi. Yani bazen testlerde de bu nimetlerden yararlanmak gerekiyor. Tamam. Geldim sayfa yirmi sekizde altıncı sorumuza. Aşağıda iki bin yirmi yılının Ekim ayı takvimi gösterilmiştir. Sevim iki günde bir resim kursuna, üç günde bir yabancı dil kursuna gitmektedir. bir Ekim iki bin yirmi Perşembe günü hem resim hem de yabancı dil kursuna gitmiştir. Ne zaman? Bugün. Tamam. Ee, buna göre aşağıdakilerden hangisi Sevim'in Ekim ayı içerisinde hem resim hem de yabancı dil kursuna gittiği günlerden biri değildir? Şimdi bakın bu soruda, e, karşılaşma sorusu. Biz genelde karşılaşma sorularında ne yapıyoruz? Katlara göre, yani ortak kata göre hareket ediyoruz. Şimdi iki günde bir resim kursuna gidiyorsa iki ile üçün neyini bulmam gerekiyor? Ortak katını bulmam gerekiyor. Şimdi siz şöyle yapabilirsiniz. Yine burada iki yol var. Ben ikisini de anlatacağım.
E, tercihi size bırakacağım. Takvim benim önümde. İki günde bir ilerleyerek yeşile boyayabilirsiniz. E, üç günde bir gittiklerini maviye boyayabilirsiniz. Yeşille mavinin üst üste geldikleri yer ne yapar? Hem resim hem de yabancı dil kursuna gittiği günlerden birisi olur. Bana birisi değildir diyor. Peki şimdi o zaman ben e, iki ile üçün ortak katını bulacak olursam, şimdi ikiye ritmik saydırdığımız zaman iki ekledim dört, iki ekledim altı, sekiz. Bu şekilde gidiyor mu? Gidiyor. Peki üçün katlarını yazdığımda üç, altı ki devam etmenize gerek yok. Neden? Şu anda ortak katları kaç oldu? altı oldu bile. Yani bu ne demek? Şimdi öyle bir şey ki Sevim iki günde bir resime, üç günde bir yabancı dil kursuna gidiyorsa altı günde bir ikisine gider. Olay bu kadar net ve basit, tamam. Ve tüm karşılaşma sorularını bu şekilde çözebiliyoruz. O zaman ben birin üzerine altı saysam, hadi sayalım, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı olur mu? Olur. O zaman çarşamba günü ne yaptı? Ee, hem resim hem de yabancı dil kursuna gitti mi? Gitti. Çarşamba varsa şıklarda çun öldü mü? Öldü. Gitti bu. Hadi bunun üstüne bir altı daha sayalım. Birlikte sayıyoruz bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. He, ayın on üçünde de resim ve yabancı dil kursuna birlikte gitti mi? Gitti. O zaman salıyı da öldürdük silahla. O da gitti. Devam ediyoruz. on üç üzerine tekrar altı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oldu mu? Oldu. O zaman pazartesi zaten yok. Devam edelim. Bunun üstüne şimdi tekrar altı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Allah'ın pazarda yok. O zaman bir altı daha sayıyoruz üstüne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, cumartesi de olamıyor. O halde bakıyorum. Ha, şimdi diyeceksiniz ki Bap hocam ne yaptın sen? E canlar zaten perşembe de gitmedi mi bu? Gitti. Zaten bana öyle diyor. bir Ekim perşembe günü hem resim hem yabancı dil kursuna gitmiş diyor. O zaman perşembe de gitti. Demek ki cevap cuma. Cuma günü iki kursa birlikte gitmez. Geldik sayfa yirmi sekizde yedinci sorumuza. Aşağıda uzunluğu altmış santimetre olan A B doğru parçası ile uzunluğu yetmiş iki santimetre olan C D doğru parçası verilmiştir. Bu doğru parçalarının her ikisinin de üzerine kenar uzunlukları aynı olan kareler Yani şununla şunun uzunlukları birbirine eşitmiş. Tamam mı? Birer kenarları ortak olacak şekilde boşluk kalmadan ve bu doğru parçalarından taşmadan aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A B ve C D doğru parçaları üzerine boşluk ya da taşma olmadan yerleştirilebilen karelerden biri olabilir diyor. Bakın gerçekten çok güzel bir soru. Yani soruyu okuduktan sonra bunu da mutlaka birazcık anlamamız gerekiyor. Benim elimde altmış uzunluğunda bir çubuk, bir de yetmiş iki uzunluğunda bir çubuk var. Ve ben öyle bir şey yapıyorum ki kareler kullanıyorum ve bu iki kare, kullandığım bütün kareler birbiriyle aynı ama öyle bir şey ki hem altmışa hem yetmiş ikiye tam sığıyor. O zaman bu karenin bir kenarı altmış ile yetmiş ikinin ortak bölenleri olmalı. He, o zaman biz ne yapacağız burada? Gökkuşağı sistemimizden yararlanıp altmış ile yetmiş ikinin ortak bölenlerine ulaşacağız. Hadi altmışın bölenlerini yazalım. bire, ikiye, üçe, dörde, beşe bölünüyor. Bunları hep hızlı hızlı yazıyorum. beşten sonra altı var. altıdan sonra yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölünmez. onu bulduk. Yani çarpımları altmışı yakaladık mı? Yakaladık. O zaman beşe kaç gelecek? on iki gelecek. Çarpımları altmışı veriyordu. Gökkuşağı sistemi buydu. dörde kaç gelecek? on beş gelecek. üçe yirmi, ikiye otuz, bire de altmış geldi, bitti. Şimdi yetmiş ikinin bölenlerine geldim. bire, ikiye, üçe, dörde bölünüyor. Hatta altıya da bölünüyor, on iki. yediye bölünmez, sekize bölünür. Aman Allah'ım, sekiz kere dokuz yetmiş iki. Gökkuşağını ne yaptık? Yakaladık. altıya kaç kalır? on iki. dörde on sekiz. üçe yirmi dört. ikiye otuz altı. bire de yetmiş iki. Peki şu an ortak bölenlerimiz bir, değil mi? iki, üç, dört, hop altı. Başka on iki. Başka başka. Başka da yok. Şimdi ben ortak bölenleri buldum. İşte bu ortak bölenler benim kullanacağım karelerin bir kenarına gelecek uzunlukların ta kendisi. Yani kenarı bir olur, iki olur, üç olur, dört olur, beş olur, değil mi? Aa, olabilir demiş. Peki devam edelim. Bu arada beş nasıl oluyor? Hiç uyarmıyorsunuz. Bak sizi böyle arada bir sarsmak için yapıyorum bunları. Herkes uyuyor mu ekran başında bakalım. beş olmaz. beş arada tek kalmış. Ha, sizi size. Şimdi altı Vallahi altı oldu. sekiz olmuyor çünkü yetmiş ikinin böleni ama altmışın değil, dokuz da olmaz. Yani hem altmışın hem yetmiş ikinin böleni olan altı olduğu için demek ki karenin bir kenarı altı santim olabilir diyoruz. Ve bir dersimizin sonuna daha geldik. Muhteşem videolarla tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. Bol bol arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz. Instagram'dan duyurularımı da takip ediyorsunuz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.